Bir canlı düşün. Okyanusun derinliklerinde süzülüyor. Küçük, narin, neredeyse görünmez. Ama bu canlı öyle bir sır saklıyor ki bilim insanları, filozofları, hatta hepimizi hayrete düşürüyor. Çünkü bu canlı ölmüyor. Evet, yanlış duymadın. Yaşlanmıyor, hastalanıp ölmüyor. Sadece sonsuza dek yaşamaya devam ediyor. Bu canlı Turritopsis dohrnii, yani namı değer ölümsüz denizanası. Peki bu minik yaratık insanlık için ne anlama geliyor? Yaşlanmayı durdurabilir miyiz? Ölümsüzlük mümkün mü? Bugün 10 dakikalık bu yolculukta ölümsüz denizanasıyla tanışacak ve bu keşfin insanlığın geleceğini nasıl değiştirebileceğini konuşacağız. Hazırsan derin bir nefes al ve okyanusun dibine dalalım. Ölümsüz denizanası ilk olarak 1880'lerde Akdeniz'de keşfedildi. Ama onun eşsiz yeteneği 1990'lara kadar fark edilemedi. Bilim insanları bu küçük yaratığın parmak tırnağından bile küçük bir deniz anası olduğunu gördü. Ama asıl şok edici olay bu canlının yaşlandığında ya da strese girdiğinde kendini yeniden doğurabilmesiydi. Yanlış duymadın. Turritopsis dohrnii bir tür biyolojik geri sarma düğmesine sahip. Bu süreç bilimsel adıyla transdiferansiyasyon olarak biliniyor. Şöyle çalışıyor. Deniz anası yaşlandığında ya da bir tehlike hissettiğinde yetişkin halinden geri dönüyor ve bir polip haline geliyor. Yani adeta bir kelebeğin tırtıla dönüşmesi gibi. Bu polip sonra yeniden yetişkin hale dönüşüyor. Ve bu döngü teorik olarak sonsuza kadar devam edebilir. Tabii ki bu ölümsüzlük yenilmezlik anlamına gelmiyor. Deniz anası avcılar tarafından yenilebilir ya da çevresel faktörlerden ölebilir. Ama yaşlanarak ölmek bu onun sözlüğünde yok. Peki bu keşif neden bu kadar ilgi çekiyor? Çünkü insanlık tarih boyunca ölümsüzlüğün peşinden koştu. Mitolojilerden bilim kurgu filmlerine hep aynı soruyu sorduk. Sonsuza kadar yaşayabilir miyiz? Ölümsüz denizanası bu soruya bir umut ışığı yakıyor. 2022'de iScience dergisinde yayınlanan bir çalışma bu canlının genetik yapısını inceledi ve yaşlanmayı tersine çeviren mekanizmaları ortaya çıkardı.
Araştırmacılar deniz anasına özgü genlerin hücre yenilenmesini nasıl sağladığını çözmeye başladı. Ve bu sadece bir deniz anasının hikayesi değil. İnsanlığın yaşlanma, hastalıklar ve hatta ölümle olan savaşında yeni bir sayfa açabilir. Şimdi biraz daha derine inelim. Ölümsüz denizanası bize yaşlanma hakkında neler öğretiyor? Bilim insanları bu canlının hücrelerinin kök hücre benzeri bir yetenekle kendini sürekli yenilediğini keşfetti. İnsanlarda da kök hücreler var ama bizim hücrelerimiz zamanla yenileme yeteneğini kaybediyor. Deniz anası ise bu süreci durdurmuyor. Peki neden? Cevap genetik yapısında yatıyor. Araştırmacılar deniz anasına özgü bazı genlerin DNA onarımı ve hücre yenilenmesiyle süper verimli hale getirdiğini buldu. Mesela deniz anası hasarlı hücreleri hızlıca tamir edebiliyor ve toksinleri vücudundan dışarıya doğru atıyor. Bu adeta bir süper güç. İnsanlarda yaşlanmanın temel nedenlerinden biri hücrelerimizin bu tamir mekanizmalarını zamanla kaybetmesi. Alzheimer, kanser, kalp hastalıkları hepsi bu hücresel yorgunluğun bir sonucu. Ama ya bu süreci yavaşlatabilirsek ya da tersine çevirebilirsek? İşte burada bilim dünyası çıldırıyor. Ölümsüz denizanası yaşlanmayı durdurmak için bir laboratuvar gibi. Mesela 2024'te Japonya'daki bir araştırma ekibi deniz anası genlerini insan hücrelerine entegre etmeyi denedi. Sonuçlar henüz başlangıç aşamasında ama bu genlerin insan hücrelerinin yaşlanma hızını yavaşlattığı gözlemlendi. Yani bir deniz anasının hücreleri insanın hücrelerine takılınca insanın yaşlanma olasılığı yavaşlıyor. Bilim kurgu filmlerinde fırlamış bir sahne gibi değil mi? Ama gerçek bu. Tabii bu noktada biraz durup düşünelim. Ölümsüzlük gerçekten istediğimiz bir şey mi? Sonsuza kadar yaşamak. Kulağa harika gelebilir. Ama bir yandan da etik ve felsefi soruları da beraberinde getiriyor. Mesela dünya kaynakları artan nüfusu nasıl kaldıracak? Ya da sonsuz bir hayat yaşamın anlamını nasıl değiştirir? Ölümsüz denizanası bize sadece bilimsel bir keşif sunmuyor. Aynı zamanda insanlığın geleceği hakkında derin bir tartışma başlatıyor. Şimdi biraz daha pratik açıdan bakalım. Ölümsüz denizanası sadece yaşlanmayı durdurmakla ilgili değil.
Bu keşif tıpta devrim yaratabilir. Mesela rejeneratif tıp, yani vücudun kendi kendine onarma yeteneği bu araştırmalar sayesinde ilerliyor. Düşünsene, bir gün hasarlı bir kalbi ya da beyni hücrelerini değiştirerek yenileyebiliriz. Belki de Alzheimer gibi hastalıkları tamamen ortadan kaldıracağız. Ama bu süreçte doğaya da saygı duymalıyız. Ölümsüz denizanası okyanuslarda yaşıyor ve iklim değişikliği tehdit ediyor. Eğer bu mucizevi canlıyı korumazsak onun sırlarını öğrenme şansını da kaybederiz. Bu yüzden bilimsel merakımız çevre bilinciyle el ele gitmeli. Peki, sınav günü gibi bir final anına hazır mıyız? Ölümsüz denizanası bize bir şey öğretiyorsa o da şu: Hayat bir döngü. Yenilenme her zaman mümkün. Belki tam anlamıyla ölümsüz olamayız. Ama daha sağlıklı, daha uzun ve daha anlamlı bir hayat yaşayabiliriz. Bilim bu kapıyı aralıyor. Bugün bu videoyu izledikten sonra bir an dur ve düşün. Yaşlanmak sadece bir sayı mı? Yoksa zihnimiz, bedenimiz ve ruhumuzla nasıl yaşadığımızı mı önemli? Ölümsüz denizanası bize bu soruları sorduruyor. Ve belki de cevap sadece laboratuvarlarda değil, kendi içimizde. Bu videoyu beğendiysen like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Ölümsüz denizanası gibi sen de bu bilgiyi başkalarına paylaşarak bu hikayeyi sonsuza dek taşıyabilirsin. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.